Kaç yayındır başımıza gelen bir şey. <laughs> Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Ay hoştu lan.
Ne oldu lan ambulans? Ne oldu? Ambulans var onda ya. Ambulans. Dari dari dari. Bir kadın çizeceksin. Ay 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 taklidini yapıyor bir de. Öküzün taklidi değil mi lan o? Ay ay neyin taklidi? Bak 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 nasıl taklidini yapıyor bak. Kuleyi de bassana Can. Ne oldu Kamil? Eşek gibi diyor aynen. Bak ya. Oğlum utanmıyor musun lan sen? Ha? Ha? Utanmıyor mu? Lan bir wave daha ittirebiliriz be kanka. Oğlum manyak mısın ya? Korktum yemin ediyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Dana oğlu dana. Ya şu item'la nasıl tek başına... Yok kasamadık işte. Last Whisper'ımız yok. Vuramıyoruz. Vurmuyor karakter. Geçtim şuraya aldım minigun. Tı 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 tı. Ağacı kıramıyorum ya minigunla. Minigunla ağacı kıramıyorum. Minigun ya tarıyorsun ya ağacı tarıyorsun ağaca. Yok. Yok baba yok. <laughs> Kral kurt. Oğlum ne biçim başlar yapıyorsun ya? Şş. Neler yazıyorsun ya? Aracı.
Adam ne vurdu ya?
TP geldi kanka. Onlardan.
O ne? O nasıl oluyor?
Aa.
O nasıl oluyor Recep?
Bilmiyorum kanka aslında.
Evet. Oyunumuz adını League of Legends. 1 milyon kere League of Legends. İşte bu.
1 milyon kere LOL times.
Mükemmel bir oyun. League of Legends. Çok güzel oyun League of Legends.
Kaç aldın orada? Daha kaç aldın?
En sevdiğim oyun League of Legends.
Smite'im yok ki. Ah! Ölüyorum.
Evet. Evet.
Nasıl çaldın onu ya?
Ben alamadım. Yine ben alamadım ya. Yine ben alamadım ya. Oha. Asist. Asist. Kha'Zix'e vermeden ona. Kes artık. Kes. Thresh'e bakar mısın? Allah'ını seversen. Ya Allah.
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya. Gelin güzelce konuşalım. Adam dedi ki para isteyecek. Peki. Evet, zorunlu olarak ödeme yapmanız gerekiyor arkadaşlar şu anda bana. Yoksa hepinizi Twitch adresinden bulup evlerinizi basacağım. O kadar hizmete karşılık bedel. Gel bakalım. O ne ya? Ya flash atma be! Verdiğim eline. Adam dedi ki para isteyecek. Yok artık ya. Neyse.
Aa! Ha!
<laughs> Şey diyecektim. Bakın Of.
Lalin gül sesidir o, Mezdeke'nin her sesidir o. Girili gibi Gücünü baklavadan Necati ZeoN Akçay. Şekeri düşer uçakta, baklava bulamaz iftarda, böyle tar sahurda, fitli bağırır yayında, dans eder GameX'te, coşturur bizi Matrix'te. Bu adam neyin nesi, Mezdeke'nin hür sesi. Challenger bir adamdır. Mezdeke'ye yoldaş olan, bronzlara sırdaş olan Necati ZeoN Akçay. Mezdeke'ye yoldaş olan, bronzlara sırdaş olan Necati ZeoN Akçay.
Ya.
Neco.
Gir ya, gir gir. Aa giriyorlar lan cep. <laughs> Aha. Kardeş patlıyoruz ya.
Şaka maka yok.
Patlıyoruz ya. Bizde ortam böyle. Hayırdır?
Anlatabiliyor muyuz?
Aa gel. <laughs> Yala. Hayırdır? Hayırdır?
Penta.
Şarkı bitti, penta geldi. Yemin ediyorum var ya, edit yapmaya gerek yok, şarkıyla aynı ya.
Bitir oyunu. Yapıştır. Ha ha. Neco. Necati.
<laughs> Aa, of.
Her sabah keyifle uyanıyor. Bak bak nasıl da gülüyor. Gülünce dünya bizim oluyor. Mama mama Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'le. Tay tay nasıl da yürüyor. Yarınlara mutlu koşuyor. Ay ay aynı bana benziyor. Yarınlar umutla doluyor. Mama mama Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'le.
Molfix'le mutlu bebek.